Sevgili dostum, hoş geldin. Şimdi sana sıradan bir video değil, uzun bir yolculuk sunuyorum. Belki bu videoyu yatağında yalnız dinliyorsun, belki arabada gidiyorsun, belki de kalabalığın ortasında kulaklıklarınla kendi dünyana çekildin. Ama nerede olursan ol, emin ol bu anlatı sana dokunacak. Çünkü bugünkü konumuz insanlığın en derin yaralarından birine temas ediyor: narsisizm. Ama ben sana bir sevgiliden, bir patrondan ya da toksik bir arkadaştan bahsetmeyeceğim. Ben sana insanlık tarihinin gördüğü en büyük narsisti anlatacağım. Onu herkes tanıyor, onun adını herkes duydu. Ama biz bugün maskesini indireceğiz. Sonunda en ünlü narsistin kim olduğunu açıklayacağım. Sen de bu süre boyunca zihninde tahminler yap, parçaları birleştir. Belki doğruyu tahmin edersin, belki de son an seni şaşırtır. Hazır mısın? Öyleyse başlayalım. Narsisizm kelimesi Yunan mitolojisindeki Narkissos'tan gelir. O kadar güzel bir gençti ki kimseye yüz vermezdi. Bir gün kendi yansımasını suda gördü ve kendine aşık oldu. O görüntüye bakmaktan yemek yemeyi, uyumayı, yaşamayı unuttu ve sonunda yok olup gitti. Psikolojiye göre narsisizm sadece kendini beğenmek değil, abartılı bir benlik duygusu, sürekli hayranlık talebi ve empati yoksunluğu demektir. Ama dikkat et, narsisizm sadece ben kendimi seviyorum cümlesi değildir. Daha karanlık bir yönü vardır. Narsist, kendi varlığını beslemek için başkalarının enerjisini kullanır. Onun için sen bir insan değil, sadece bir kaynak, bir araçsındır. Ve bu özellik yalnızca bireylerde değil, tarihin büyük figürlerinde, mitolojik karakterlerde ve hatta dini sembollerde de karşımıza çıkar. İşte yolculuğumuz burada başlıyor. Firavunları düşün. Halkı üzerinde sınırsız güce sahip olduklarını sanan, kendilerini tanrı ilan eden liderler. Roma imparatorlarını hatırla. Tahtlarında otururken halkın sadece diz çökmesini değil, tapınmasını bekleyen o kibirli figürleri gözünün önüne getir. Ama narsisizm sadece siyaset sahnesinde kalmadı. Sanatçılardan filozoflara, hatta sıradan mahalle insanına kadar her yerde vardı. Çünkü narsisizm insan ruhunun en eski zaaflarından biridir. İnsan kendi benliğini merkeze alır, dünyayı kendi etrafında döner sanır. Ama asıl ilginç olan şu, bütün bu narsistik figürlerin arkasında aynı sesi duyarız. Sen en yücesin, sen özelsin, senin üzerinde kimse yok diyen bir fısıltı. Bu fısıltının kaynağına az sonra geleceğiz. Modern psikoloji narsisizmi üç evreyle anlatır. Büyüleme evresi. Narsist önce seni büyüler, sana kendini çok özel hissettirir. Onun yanında sanki yıllardır beklediğin kişiyi bulmuş gibisindir.
Değer düşürme evresi. Ardından seni küçümsemeye, yok saymaya başlar. Bir zamanlar göklere çıkardığı kişiyi aşağıya çeker. Terk etme evresi. Sonunda seni yarı yolda bırakır. Arkanda paramparça olmuş bir benlik ve içi boş bir güven duygusu kalır. Şimdi düşün, bu döngü yalnızca bireysel ilişkilerde değil, insanlık tarihinin en büyük hikayesinde de var. İlk büyüleme, ilk değer düşürme ve en büyük terk ediş. Aslında bu döngüyü yaşatan en büyük narsisttir. Dostum, şimdi gözlerini kapat ve mitolojilerin dünyasına dal. Çünkü insanlık tarihinin en eski hikayeleri aslında narsizmin farklı maskelerle sahnelenmiş halleridir. Birçok kültürde aynı arketiple karşılaşırız. İsyan eden, sınırları aşmaya çalışan, kendini yüce gören figür. Bu figürün adı değişir ama özü hep aynıdır. Prometheus'un ateşi. Yunan mitolojisinde Prometheus'u bilirsin. Tanrılardan ateşi çaldı ve insanlara verdi. İlk bakışta bu bir kahramanlık gibi görünür. Ama derinlere indiğinde bir narsisizm öyküsü gizlidir. Çünkü Prometheus tanrıların sınırını tanımadı. Ben daha iyisini bilirim. Ben onların kararlarını aşabilirim dedi. İşte narsisizmin en tehlikeli yanı da budur. Kendi doğrularını evrensel yasa gibi görür. Kimseye hesap vermez. Prometheus, insanlığa ateşi vererek medeniyetin yolunu açtı ama bunun bedeli ağır oldu. Sonsuza kadar kayalara zincirlendi. Her gün ciğeri kartallar tarafından parçalandı. Kibir ve başkaldırı acıyla ödenen bir bedel getirdi. Ikarus'un düşüşü. Bir başka hikayeyi hatırla. Ikarus, babası Daidalos'un yaptığı bal mumu kanatlarla göğe yükseldi. Ama babası ona tembihledi. Oğlum, ne çok alçaktan uç ne de güneşe fazla yaklaş. Ikarus dinlemedi. Çünkü o sıradan olmak istemedi. Yükseklere, en yükseğe çıkmak istedi. Ama güneşe fazla yaklaşınca kanatlar eridi ve denize düştü. İşte bu narsisizmin trajedisidir. Daha yükseğe çıkma arzusu aslında kendi sonunu hazırlar. Kibir, insanın gözünü kör eder, gerçekliği görmesini engeller. Babil Kulesi. Bir de kutsal metinlerdeki Babil Kulesi'ni hatırlayalım. İnsanlar göğe kadar yükselen bir kule inşa etmek istedi. Biz Tanrı'ya ulaşacağız, biz onun kadar yükseleceğiz dediler. Bu da aslında kolektif bir narsisizmdi. Bir milletin tamamı aynı kibirle hareket etti. Sonunda dilleri karıştı, birbirlerini anlayamaz oldular ve proje yarım kaldı. Buradaki ders çok açıktır. İnsan kendini Tanrı yerine koymaya çalıştığında birlik bozulur ve kaos başlar. Lucifer'in hikayesi ve belki de en bilinen mitlerden biri Lucifer. Işığın meleği, en parlak, en güzel, en güçlü. Ama bir gün içinden şu ses yükseldi. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben Tanrı'nın üstünde olabilirim.
İşte narsisizm burada doruğa çıkar. Çünkü narsisizm sadece benliği sevmek değil, evrenin merkezine oturtmaktır. Lucifer'in isyanı, narsisizmin arketipsel hikayesidir. Tüm bu hikayeler aslında aynı şeyi söyler. Kibir, insanın en eski düşmanıdır. İster bireysel, ister kolektif olsun, narsisizm bir yanılsamadır. İnsan sınırlarını unutur, kendini aşırı yüceltir ve sonunda trajedi kaçınılmaz olur. Bugün narsist bir sevgiliyi, patronu ya da politik lideri gördüğünde aslında bu mitlerin modern versiyonunu izliyorsun. Prometheus'un meydan okuması, Icarus'un kör hırsı, Babil'in gururu ve Lucifer'in isyanı. Hepsi aynı kökten besleniyor. Ve şunu bil, bu mitler sadece masal değildir. Onlar insan ruhunun aynasıdır. Bizim içimizdeki kibri, güce susamışlığı, narsisizmi semboller aracılığıyla anlatır. İkna sanatı ve manipülasyon. Narsisizmin en güçlü silahlarından biri hiç kuşkusuz ikna sanatıdır. Ama burada bahsettiğimiz şey sağlıklı bir ikna değil. Narsistlerin kullandığı, sınırları zorlayan, gerçeği çarpıtan ve insanın zihnini adım adım esir alan bir manipülasyondur. Düşünün, karşınızda biri var. Onunla konuşuyorsunuz. İlk başta söyledikleri çok mantıklı geliyor. Size öyle kelimeler seçiyor ki sanki sizi derinden anlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ses tonunu ayarlıyor, mimiklerini dikkatle kullanıyor. Bir bakıyorsunuz, aslında kendi kararınızı değil, onun kararını savunmaya başlamışsınız. İşte bu, narsistin en büyük oyunlarından biridir. Peki narsist bunu nasıl yapar? Öncelikle sizin zayıf noktalarınızı keşfeder. Eğer onaylanmaya çok ihtiyaç duyuyorsanız size sürekli iltifat eder. Eğer eleştirilmeye tahammülünüz azsa sizi ustaca suçlamaktan kaçınır ama alt metinlerde küçük iğneler bırakır. Yani sizi tanır, çözer ve sonra bu bilgileri bir silah gibi kullanır. Narsistin ikna yöntemleri genellikle üç temel teknik üzerine kuruludur. Abartı ve büyük vaatler. Size hayaller kurdurur. Seninle birlikte olursam hayatın değişir. Benimle çalışırsan asla kaybetmezsin. Benim yanımda olursan herkes sana hayran olur. Bu cümleleri duyduğunuzda içinizde bir kapı açılır. Bir anlığına gerçekten öyle olabileceğine inanırsınız. Ama bu vaatlerin çoğu ya gerçekleşmez ya da gerçekleşse bile size değil, narsistin işine yarar. Suçluluk yaratma. Diyelim ki onun istediğini yapmadınız. Hemen size şu cümleyi kurar. Sen beni gerçekten sevseydin bunu yapardın. Veya ben senin için bu kadar şey yaparken senin bana bunu çok görmen inanılmaz. Bu sözler karşısında kendinizi suçlu hissetmeye başlarsınız. Aslında haklısınızdır ama içinizde tuhaf bir baskı oluşur. Bir süre sonra kendi mantığınızdan şüphe edersiniz. İşte o an narsist sizin zihninize sızmış demektir.
Gerçeğitin. Belki defalarca yaşadığınız bir olay var. Açıkça görmüşsünüz, duymuşsunuz, hissetmişsiniz. Ama narsist size dönüp şöyle der: hayır, öyle olmadı. Sen yanlış hatırlıyorsun. Sen çok abartıyorsun. Senin hayal gücün fazla. Bu sözler tekrarlandığında kendi hafızanıza olan güveninizi yitirmeye başlarsınız. Yavaş yavaş onun versiyonunu gerçek sanmaya başlarsınız. Gücün çekiciliği ve güven illüzyonu. Narsisizmin en tehlikeli yanı yalnızca bireysel ilişkilerde değil, toplumsal düzeyde de kendini göstermesidir. Çünkü narsist çoğu zaman yalnızca sevgi ya da onay peşinde koşmaz, aynı zamanda güç ister. Ve güç, insanlar için her zaman cezbedici bir unsurdur. Şunu kabul etmeliyiz. Güç, insanoğlunun tarih boyunca en çok peşinden koştuğu şeylerden biridir. Krallar, imparatorlar, diktatörler, liderler, hepsi gücü elinde tutmak için mücadele etmiştir. Ama narsist açısından güç, yalnızca kontrol için değil, aynı zamanda kimliğini ayakta tutabilmek için gereklidir. Çünkü onun benliği aslında kırılgandır ama gücün gölgesinde kendini yenilmez gibi hisseder. Peki insanlar neden bu güce teslim olurlar? Çünkü narsist yalnızca gücü elinde bulundurmakla kalmaz, aynı zamanda bu gücü bir güven illüzyonuna dönüştürür. Bir lider düşünün. Kalabalıkların önünde konuşuyor. Ses tonu tok, bakışları kararlı, söyledikleri kesin. Onu izleyen insanlar ise kendi içlerinde bir huzur hissediyor. Evet, işte bu kişi ne yaptığını biliyor. Onun peşinden gidersem güvende olurum diyorlar. Oysa bu güven duygusu gerçeğin kendisinden değil, yaratılan illüzyondan doğar. İşte narsistin en büyük başarısı da burada gizlidir. Kendisini güçlü, sarsılmaz, kararlı biri gibi gösterir. Bu sayede çevresindekiler onun aslında kırılgan yanlarını asla görmez. Hatta çoğu zaman bu kırılganlık onun kendi zihninde bile saklanır. Çünkü narsist kendi zayıflığını görmek istemez. Bu yüzden sürekli bir yenilmezlik maskesi takar. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Güç ve güven her zaman aynı şey değildir. Sağlıklı bir lider güven verir çünkü adildir, şeffaftır, sorumluluk sahibidir. Ama narsist liderin verdiği güven yalnızca bir yanılsamadır. O güven korku ve hayranlık karışımı bir duygudan beslenir. Düşünün, tarihte birçok karizmatik lider vardı. Onların konuşmaları insanlara umut ve güven veriyordu. Ama bir noktada bu güven illüzyonu insanların gözlerini kör etti. Gerçeği göremediler. Narsistik gücün büyüsü öylesine yoğundu ki milyonlarca insan yanlış yollara sürüklendi. İşte bu, narsizmin bireysel boyuttan çıkıp kitlesel boyuta ulaştığı noktadır. Peki bireysel ilişkilerde bu nasıl olur?
Bir narsistle birlikte olduğunuzu hayal edin. O size sürekli şunu hissettirir. Benim yanımda olursan güvende olursun. Ben güçlü biriyim. Benimle yürürsen kimse sana zarar veremez. Başlangıçta bu çok cazip gelir. Çünkü hepimiz hayatın bir noktasında sığınacak bir liman ararız. Fakat zamanla fark edersiniz ki o liman sizi fırtınalardan korumaz. Aksine kendi fırtınasını yaratır. Güç, narsist için bir araçtır. Onu kullanarak çevresindekilerin üzerinde hakimiyet kurar. Ama aynı zamanda bu gücü kendi içindeki korkularını bastırmak için de kullanır. Yani narsistin gücü aslında bir savunma mekanizmasıdır. Onun için güçsüz görünmek adeta yok olmakla eşdeğerdir. Burada önemli bir psikolojik ayrım yapalım. Gerçek güç, kişinin kendini tanımasından, sınırlarını bilmesinden ve sorumluluk alabilmesinden doğar. Narsistik güç ise dışsal bir gösteridir. Kalabalıklara hitap eden bir maske gibidir. İçi boş olabilir ama dışarıdan bakıldığında ihtişamlı görünür. Ve işin en tehlikeli yanı şu: İnsanlar çoğu zaman bu ikisini ayırt edemez. Çünkü gözlerimiz hakikatten çok gösterişli olanı sever. Güçlü görünen birinin yanında durmak bize de güçlü hissettirir. İşte bu yüzden narsistlerin etrafında çoğu zaman bir kalabalık vardır. O kalabalık aslında gerçeğin peşinde değil, güven illüzyonunun peşindedir. Burada size bir soru bırakayım. Hayatınızda hiç böyle biri oldu mu? Size sürekli koruyucu ve güçlü olduğunu hissettiren ama zamanla sizi kırılgan, bağımlı ve çaresiz hale getiren biri. İşte bu deneyim, narsizmin gücü nasıl bir yanılsamaya dönüştürdüğünün en somut örneğidir. Mitolojide Prometheus'un hikayesini bilirsiniz. O tanrıların gücüne karşı ateşi çalıp insanlara vermiştir. Ama bu gücün bedelini ağır öder. Narsist ise gücü çalmaz, onu sahte bir parıltıya dönüştürür. Siz ise o parıltının gerçek ateş olduğunu zannedersiniz. Oysa elinizde tuttuğunuz şey yalnızca bir yanılsamadır. Işığı vardır ama sıcaklığı yoktur. Narsist gücüyle büyüler, gücüyle kendine bağlar, gücüyle bir illüzyon yaratır. Ama unutmayın, bu güven duygusu gerçeğin kendisi değildir. Yalnızca ustaca kurulmuş bir sahnedir. Yalnızlık ve çöküşün kaçınılmazlığı. Her yükselişin bir sonu vardır. Her maske bir gün düşer. Ve narsist için bu düşüş çoğu zaman dramatik, sessiz ama kaçınılmazdır. Narsist, hayatı boyunca sürekli bir şeylerin peşinden koşar. Güç, hayranlık, onay, zafer, kontrol. Ama tüm bu çabanın ardında gizlenen çıplak gerçek, onun derin bir yalnızlıkla baş başa kalmasıdır. Çünkü narsist insanları yanına toplar ama onların kalplerini gerçekten kazanamaz.
Onun çevresindeki kalabalıklar çoğu zaman bir seyirci topluluğu gibidir. Sahne ışıkları söndüğünde, salon boşaldığında geriye yalnızca narsist kalır. Bunu bir tiyatro sahnesi gibi düşünün. Bir oyuncu sahneye çıkar, parlak kostümler giyer, tüm salonu büyüler, insanlar alkışlar, hayranlıkla izler. Ama perde kapandığında ve ışıklar söndüğünde oyuncu sahnede tek başına kalır. İşte narsistin hayatı da böyle bir sahnedir. O sürekli performans sergiler, sürekli bir rol oynar. Ama kendi iç dünyasında derin bir boşluk ve yalnızlık vardır. Peki neden yalnız kalır? Çünkü narsist ilişki kurmaz, ilişkiyi kullanır. Dostlarını kendi çıkarı için yanında tutar. Partnerlerini kendi aynası olarak görür. Çocuklarını bile kendi egosunu parlatacak birer araç haline getirebilir. Ama insanlar bir noktada uyanır. Onların varlığının değer görmediğini fark ederler. Ve bu farkındalık geldikçe narsistin çevresindeki bağlar birer birer çözülmeye başlar. Önce mesafe koyarlar, sonra geri çekilirler ve narsist o zaman gerçeğin en acı yüzüyle tanışır. Yalnızlık. İşte bu yalnızlık öyle sıradan bir yalnızlık değildir. Hepimizin zaman zaman hissettiği huzurlu yalnızlık değildir. Narsistin yalnızlığı boşlukla dolu bir çığlık gibidir. Çünkü onun benliği zaten kırılgan, zaten eksik, zaten boştu. İnsanların gidişiyle birlikte o boşluk daha da derinleşir. Bir aynanın parçalanması gibi kendi yansımasını kaybeder. Psikolojide bu noktaya narsistik çöküş denir. Yani narsistin tüm maskelerinin işe yaramadığı, manipülasyonlarının karşılık bulmadığı, gücünün etkisini yitirdiği an. Bu an geldiğinde narsist genellikle iki şey yapar. Daha fazla saldırganlaşır, çevresini suçlar, başkalarını düşman ilan eder. Ya da içine kapanır, depresif bir çöküş yaşar, değersizlik hissine teslim olur. Ama her iki durumda da sonuç aynıdır: çöküş. Tarihe bakın. Bir zamanlar dünyanın zirvesinde görünen birçok lider, sanatçı, hatta düşünür en sonunda yalnızlıkla yüzleşmiştir. Çünkü güç üzerine kurulu, gerçek bağlardan yoksun bir yaşam sürdürülemez. Kalabalıklar alkışladığı sürece ayakta durabilirler. Ama alkışlar sustuğunda derin bir sessizlik başlar. İşte narsistin en korktuğu şey de budur. Sessizlik. Mitolojide bu duruma çok benzer bir hikaye vardır. Ikarus'un hikayesi. Babası Daidalos'un yaptığı bal mumundan kanatlarla gökyüzüne yükselen Ikarus, güneşe çok yaklaşır. Kanatlar erir ve yere çakılır. Narsist de aynen böyledir. Güç ve hayranlık güneşine fazla yaklaşır. O parıltının cazibesine kapılır. Ama eninde sonunda düşer. Çünkü yükselişi gerçek değil, illüzyona dayalıdır.
Peki bu yalnızlık bize ne anlatır? Şunu, hiçbir insan sahte bağlar üzerine kalıcı bir hayat inşa edemez. Narsist ne kadar zeki, ne kadar karizmatik, ne kadar güçlü görünürse görünsün, en sonunda gerçek ortaya çıkar. Gerçek bağ kurmayan, gerçek sevgi vermeyen, gerçek sadakat göstermeyen biri yalnızlıktan kaçamaz. Ve işin ironisi şudur, narsist en çok korktuğu şeye, yani yalnızlığa, kendi davranışlarıyla sürüklenir. İnsanları kaybetmek istemez ama onları araçsallaştırdığı için kaybeder. Güçlü görünmek ister ama maskeleri düştüğünde en kırılgan kişi odur. Bir düşünün, siz hiç böyle birini gördünüz mü? Çevresinde kalabalıklar varken, güçlü, neşeli, büyüleyici görünen ama yalnız kaldığında bir anda çöküp dağılan birini. İşte bu tablo, narsistik döngünün kaçınılmaz sonunu gösterir. Narsistin yolculuğu her zaman aynı yerde biter. Yalnızlık ve çöküş. Çünkü illüzyon ne kadar güçlü olursa olsun, hakikatin ağırlığı karşısında eninde sonunda parçalanır. En büyük maskeli balo, unutma. Narsistler her zaman maske takar. Güler, seni büyüler, sana istediğini verir gibi görünür. Ama maskenin altında bambaşka bir yüz gizlidir. Tıpkı insanlığı kandıran o büyük figür gibi. Onun da en büyük stratejisi maske takmak, kendini olduğundan farklı göstermektir. Çünkü hakikati gösterse kimse peşinden gitmez. Psikoloji bize şunu söyler, narsisizmin kökeninde aslında kırılganlık vardır. Değer görmeyen bir benlik, sahte bir taht kurar. Ama o taht kırılgandır, bir cam saraydır. İşte o en büyük narsist de böyleydi. Gururuyla ben üstünüm dedi. İşte o an en büyük düşüş başladı. Şimdi düşün dostum, kim olabilir bu en ünlü narsist? Firavun mu? Roma imparatorları mı? Hitler mi? Napolyon mu? Yoksa modern çağın güç delisi liderleri mi? Hepsi narsisti, evet. Ama hepsi aynı kökten besleniyordu. Hepsinin ardında aynı ses, aynı kibir vardı. Peki o kök kimdi? İşte geldik en kritik ana. Ve şimdi, tüm bu uzun yolculuğun sonunda cevabı açıklıyorum. Herkesin tanıdığı en ünlü narsist, şeytan. Evet, yanlış duymadın. Çünkü narsisizmin en saf hali onun kişiliğinde vücut bulmuştur. Bak düşün, o daima kendini en yüce gördü. Ben ondan üstünüm dedi. Empati yoktu, sadece kibir vardı. İnsanı kandırarak sen de tanrı olabilirsin diye büyüledi. En büyük ihaneti boyun eğmeyeceğim diyerek başlattı. Onun narsisizmi sıradan bir kişilik özelliği değil, tüm narsistlerin arketipi oldu. Onun gururu narsisizmin öz tanımı haline geldi. Bugün narsist bir sevgili sana sensiz yapamam derken bile aslında aynı oyunun küçük bir yansımasını oynuyor.
Narsist bir patron seni büyülüyor. Sonra değersizleştiriyorsa aslında o büyük narsistin yöntemlerini uyguluyor. Şeytan, narsisizmin ilk öğretmenidir. İnsan ruhuna kibri fısıldayan, sen her şeyin merkezisin diyen o sestir. Bu yüzden herkes onu tanır, adını bilmeyen yoktur. Ama çoğu insan onun narsistik yüzünü fark etmez. Ve asıl ironiyi söyleyeyim, bir narsist kendini tanrı gibi görür. Ama şeytanın narsisizmi onu tanrıdan uzaklaştıran en büyük düşüş oldu. İşte narsisizmin nihai trajedisi budur. Kendi yüceliğine inandıkça en büyük düşüşü yaşarsın. Sevgili dostum, işte yolculuğumuz burada bitiyor. Artık biliyorsun, dünyanın en ünlü narsisti aslında şeytandır. Onun kibri, bugün milyonlarca küçük narsistin hayatımızda yarattığı acının köküdür. Şimdi sana soruyorum, senin hayatındaki narsist kim? Onun davranışlarında bu büyük figürün izlerini gördün mü? Yorumlarda düşüncelerini yaz. Çünkü bu yolculuk tek başına yapılmaz. Hep birlikte farkına varırız. Ve unutma, abone olmayı unutma. Çünkü önümüzdeki videolarda bu karanlık gerçekleri, psikolojinin ve felsefenin en derin sırlarını seninle birlikte çözmeye devam edeceğiz. Son sözüm şu, en ünlü narsist dışarıda değil, onun sesi bazen içimizde. Onu tanımak, ona teslim olmamak bizim elimizde.